Dur. Yakala. Hadi ver bakalım bana. Getir. <laughs> Hadi. Hadi ver. Yakala. Hadi. Evet. Hadi kızım. Bırak. Hadi aşkım. Hadi aşkım benim. Hadi pamuşum. Hadi. Heh. Köpükle oyun oynuyoruz. Hem taranıyoruz hem de oyun oynuyoruz değil mi aşkım? Heh. Getir. Hadi. Bırak. Bırak bana onu. Hadi bırak, ben oynayayım seninle. Hadi ver. <laughs> Ver. Hadi ver bana. Verecek mi? Hadi ver. Ben gidiyorum o zaman. <laughs> Verecek. <laughs> Ben gidince getiriyorsun değil mi? Ay yakaladım. Hadi. Haydi yakaladım. Hadi. Evet. Ver. Bu benim. Oo, bıyık. Yakala. Yakala. Ah hemen yakaladın. Köpük hemen yakaladın. Ver. Benim o. Ver. <laughs> Ay kızım o benim. Çok seviyor bunun oynamayı. Böyle ko- ko- kovalamacı oynuyoruz biz kızımla değil mi aşkım? Alalım mı? Verecek mi bana? Aha bak hemen benden önce davranıyorsun ama köpek. Anne bana ver. Ver. Hadi ver bana. Ama bana vermezsen ben gidiyorum. Küstüm o zaman. Yakaladım. <laughs> Hadi. Yakala. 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 Ay yakaladın. Yakaladı. Yakaladı gene bu kız. Yakaladı gene bu kız. Yakaladı. Değil mi aşkım benim? Hadi. Dur. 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 Elimle çekmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Tripodumuz kırıldı. Kendimize yeni bir tripod alana kadar kendi kendimize çekeceğiz değil mi kızım? Köpek. Hadi gel. Gel hadi. <laughs> Benden önce yakalıyorsun köpek. Bir izin ver. Hadi bana ver azıcık. Bana ver. Hadi ver. Hadi ver bana. Sen mi oynayacaksın? Hadi oyna o zaman. Ama bana ellememi. Hoppala. <laughs> Gene yakaladı. Almama izin vermiyorsun köpük. Hemen böyle. Hemen. Aşkım benim. Yerim ben seni. Pamuş kızım benim. Aşkım pop. <laughs> Çok mutlu, çok. Nasıl oynuyor benim kızım? Çok mutlu annesinin aşkı. Oh. Hadi bakalım. Hadi oyna. Zıpla.
Geliyorum. Verecek mi bana? Bir de patisini koymuş üstüne. Ben kazandım dercesine. Sen mi kazandın kızım patini koyun? Bana verecek mi? Alayım mı azıcık? Verecek mi? Hadi. Vereyim mi? Ya! <laughs> Yakaladım. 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 Hadi. Yoruldun mu? He? Yoruldun mu? Yoruldun mu kızım sana? Yakaladın mı kızım sana? Hadi bakalım. Yorulmuş da tanem kızım. Hadi bakalım. <laughs> Yakaladı. Yakaladı gene bu kız. Yakaladı gene bu kız. Gene. Evet. Benim. Ciao. <laughs> Evet arkadaşlar, işte köpüklü bizim oyunlarımız böyle. O buradan bahçeyi seyrediyor değil mi kızım? Manzarayı seyrediyor benim kızım. Manzarayı seyrediyor benim aşkım değil mi? Yoruldun mu annem? He? Yoruldun mu cicim bana? Evet, yakaladım. <laughs> Hadi bakalım. Yoruldun mu cicim bana? Of, hemen yakaladı. Hemen anında. Yaklaşmak, video çekeyim diye yaklaşmak zorunda kalıyorum. Hemen alıyorsun köpek. Yoruldun mu cicim bana? Aşkım. <laughs> Hadi bakalım. Getir. Hadi. Yorulduk mu aşkım? He? Aşkım bu benim. Oo, yerim kız ben seni. Pamuşum. Yorulduk mu? Hadi biraz taranmaya devam edelim mi? Taranalım mı? Diyelim mi? Evet, like atın. Yorum yapın. Beni seyredin de kızım. Susadık. Hoşçakalın arkadaşlar.